Bakın, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu deprem seferberlik planını açıkladı. İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlenen toplantıya bürokratlarıyla katılan İmamoğlu 11 maddelik bir seferberlik planını açıkladı. Ancak İmamoğlu'nun 4 yıldır aynı paylaşımları yapıp hiçbir çalışma ve proje üretmediği eleştirileri de var. İşte Beyaz TV Genel Yayın Koordinatörü Osman Gökçek Sürmanşet programında kentsel dönüşümle ilgili önemli bilgiler paylaştı.
Bu bir seferberlik çağrısıdır. Kayıtsız şartsız işbirliği çağrısıdır. Tüm bakanlıklarımıza çağrıdır. Marmara bölgesindeki tüm yerel yönetimlere, 39 ilçe belediyemize, mülki ve askeri idarelere güçlü bir çağrıdır. Meslek odalarımıza, iş dünyası örgütlerine, her ölçekten tüm kurumlara, şirketlerimize çağrıdır.
Kurmaylarını yanına aldı, İstanbul için deprem planını anlattı. 11 madde sayıp yapılması gerekenleri sıraladı.
Öncelikle ruhsatsız binalardan başlayarak ve bunların 6 ay içerisinde güçlendirilmesi veya yıkılıp yeniden yapılması için ruhsat alması zorunlu hale getirilmelidir. Bir yıl içerisinde de güçlendirme veya yeniden yapılmasına yönelik inşaatı mutlak başlamalıdır.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun açıklamaları böyleydi. Ancak depremle ilgili hazırlatılan bir afiş çok tepki çekti.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz reklam bütçeleri yerine, yani reklam paralarını harcamak için deprem bütçelerini kıstı. İstanbulluların paraları bugün Ekrem İmamoğlu'nun reklam paralarına aktarıldı. Ondan ötürüdür ki bugün İstanbul Allah korusun bir depremle karşı karşıya geldiği durumun içerisinde çok büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya gelecek. Şimdi bunlar Türkiye'ye talipler ve bunlar iktidar olmak istiyorlar. Şimdi öncelikli olarak da programın başı olduğu için bunların bir afişiyle başlamak istiyorum. Bakın deprem döneminde dahi bu yaşadığımız bu zor sürecin içerisinde dahi billboardlara bir pankart astırdılar. Ne yazıyor?
Zor anında Türkiye'nin yanındayız diyor.
Görüyor musunuz? Zor anında Türkiye'nin yanındayız. Zor anında Türkiye'nin yanındayız şeklindeki bu afişi gördüğünüz zaman zannedersiniz ki sanki İsrail devleti, Yunan devleti kalkmış gelmiş bizim ülkemize yardım etmiş. Bu yardımdan dolayı da bir pankart asılıyor. Mesela siz bu pankartın içerisinde milletimizin emrindeyiz, hep birlikte Türkiye'mizin yanındayız gibi bir şey görüyor musunuz? Şunu normal şartlarda altından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kaldırsak, buraya Yunanistan'ı yazmış olsak bu afişte bunu görürsünüz. Niye? Sayın biliyorsunuz İmamoğlu son süreçlerin içerisinde de Yunanistan gezilerini bir hayli arttırdı. Sanki bizim insanımız değilmiş gibi kendisini bir ötekileştirmiş olarak da görebilir. Bunu artık afişlerine de yansıtmaya başladılar. İşleri güçleri reklam.
Ne yaptık deprem bölgesinde? Bunların billboardlarını çıkmaya başladı. Ama şimdi bunların gerçek yüzünü size göstereceğim.
Beyaz TV Genel Yayın Koordinatörü Osman Gökçek, Sürmanşet programında çarpıcı açıklamalar yaptı.
Üsküdar Kızıltepe Mahallesi'ndeki yapılan kentsel dönüşümü Allah rahmet eylesin Kadir Topbaş abimiz, Üsküdar Belediyesi ve onunla birlikte Çevre Bakanlığı bir üçlü protokol yapıyorlar Duygu Hanım. İmamoğlu göreve gelince Eylül ayında Üsküdar Belediye Başkanımız gidiyor, diyor ki Sayın Başkan, biz bu proje böyle böyle üçlü protokolle başladık. Siz de lütfen projeyi bir an önce hayata geçirin. Çünkü İstanbul Belediyesi altyapısını, Çevre Bakanlığı konutları, Belediye Başkanı ise oradaki vatandaşı ikna noktasında bir çalışma yapacak. Bu bir üçlü program. Sayın İmamoğlu da diyor ki bu yapılacak yerle ilgili bize zimmet çıkacak durumlar var Sayın Başkan. Bir meclisten karar geçirsek de bunu sağlamlaştırsak diyor. Peki diyor belediye başkanı. Hay hay hemen getirin geçirelim diyorlar. Hangi ay oluyor bu biliyor musunuz? 2019 Eylül ayı. Biz şu an neredeyiz? 2023 Mart ayındayız.
Mart ayında.
İmamoğlu bunu getirmiyor. Yok.
Hala yok mu?
Hayır yok. Bunu getirmiyor. Belediye başkanımız gidiyor tekrar diyor ki ya arkadaş sizin burada diyor Hilmi Bey yaptığınız işi bir an önce bitirmemiz lazım. Vatandaşla anlaşıyoruz. Olmaz diyor. Hayır diyor. Ben bunu getireceğim meclise, merak etme diyor. Gene meclise getirmiyor. Aradan bu kadar yıl geçmesine rağmen bu meclise gelmiyor. Belediye başkanı da diyor ki ya arkadaş o zaman ne yapalım? Biz gidelim kendi başımızın çaresine bakalım. Çevre Bakanımız Sayın Murat Kurum'la anlaşıyor. Altyapıyı diyor ki Çevre Bakanımız getir ben yaparım. İstanbul Belediyesi insanları ölüme terk edebilir. İnsanları bu şekilde projelerini yapmayabilir. Ben yapayım getir diyor. Bu sefer Sayın Murat Kurum'la birlikte belediye başkanı projeyi yapıyorlar. Şu an 3100 tane konut dönüşümünün 700 tanesini yapmış durumdalar ve teslim ettiler. 1000 tanesini Haziran ayında, geriye kalanını da 2024 yılında vatandaşa teslim edecekler. Ve bak,
Yani Ekrem İmamoğlu bir girişimde bulunmadığı için bakanlıkla hareket ediyorlar.
Ekrem İmamoğlu burayı yaptırmak istemiyor Duygu Hanım.
Hı hı.
Yaptırmak istemiyor. Ve Kılıçdaroğlu bölgeye gidiyor, ne diyor? Sizin evlerinizi yıkacaklar, villa yapacaklar diyor.
Evet.
Esenler'de de aynı şekilde biliyorsunuz kentsel dönüşüme İmamoğlu karşı. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Esenler'de de Esenler Belediye Başkanlığımızla birlikte yapılan 60 bin konutun biliyorsunuz bir değişim projesi var. Bir kentsel dönüşümü projesi var. Şimdi İstanbul'da da aynı şekilde 11 tane dava açıyorlar Duygu Hanım. 11 tane davanın 9'unu İstanbul Büyükşehir Belediyesi açıyor. Ki İBB. Diyor ki yapmayın bu 60 bin tane konut. Esenler'de yapılacak bu kentsel dönüşüm projesinde %45'i Esenler'deki riskli binalardaki vatandaşlarımız gelecek. %55'i de İstanbul'un diğer ilçelerindeki riskli binalardaki hak sahipleri gelecek, bu evlere sahip olacak. Peki Ekrem İmamoğlu bu davaların 9 tanesini İBB tarafından açtırtıyor. Bakın 11 davanın 9'u. Şimdi bunlar diyorlar ya biz İstanbul'da deprem seferberliği yapacağız.
Hı hı.
Ya arkadaş sen gelmişsin Üsküdar'daki kentsel dönüşüme takoz olmuşsun. Şimdi gelmişsin Esenler'de yapılan 60 bin tane konuta takoz olmuşsun. Bize kalkacaklar depremle ilgili akıl vermeye kalkacaklar.